Değerli basın mensupları, bu yıl icra ettiğimiz 50. ve son Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz.
Milli Savunma Bakanlığı tarafından haftalık bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Bakanlıkta gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, gündeme dair son gelişmeleri aktardı. Suriye'nin toprak bütünlüğü ve üniter yapısının korunması gerektiğini ifade eden Tuğamiral Aktürk şunları söyledi.
Suriye'deki yeni yönetimin tek ordu çağrısını ve çalışmalarını desteklediğimizi, Suriye yönetimi ile terörle mücadele konusunda ortak çalışma arzusunda olduğumuzu, Suriye'nin ve bölgemizin geleceğinde DAEŞ, PKK, YPG ve uzantıları dahil hiçbir terör oluşumuna yer olmadığını ve bunlara izin vermeyeceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Suriyelilerin gönüllü, güvenli ve saygın bir şekilde dönüşlerinin sağlanması yönelik çalışmalarımız devam edecek. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Suriye halkının yanında olmayı sürdüreceğiz. Önümüzdeki süreçte Türk Silahlı Kuvvetlerimizin Suriye'nin yeni yönetimiyle savunma alanında yapacağı işbirliğini yalnızca iki ülkenin çıkarları değil, aynı zamanda bölgemizin barış ve istikrar içinde önemli bir fırsat olarak görüyor. Türkiye'nin güçlü savunma sanayi altyapısı, savunma teknolojileri alanındaki deneyimleri, terörle mücadele tecrübesiyle birçok ülkenin örnek aldığı ordusunun Suriye'nin güvenlik ve savunma kapasitesinin arttırılmasına önemli katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Ülkemize yönelik terör tehdidini tamamen ortadan kaldırmak, bölgemizin güvenlik ve istikrarına katkı sağlamak için yurt içinde ve sınır ötesinde gerçekleştirdiğimiz önleyici ve yok edici operasyonlarımız kararlılıkla devam etmektedir. Son bir hafta içerisinde 17'si Irak, 55'i Suriye harekat alanlarında olmak üzere birliklerimize yönelik 72 taciz ve saldırı girişiminde bulunulmuştur. Bölgedeki sivillere de zarar veren bu taciz ve saldırılara anında ve misliyle verilen karşılık ve devam eden operasyonlarla Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 62 terörist etkisiz hale getirilmiştir.